Bunu kliplendiriyoruz abi. Bir saat sonra çeşmeyi açtın ya abi, ilk başta tazikli gelir.
Ondan sonra yavaşlar.
Ondan sonra yavaşlar abi. Azar azar akmaya başlar. Ondan sonra kapatırsın. Bir saat sonra aradan geçsin. Bir saat sonra suyu içmeye başlayacaksın abi.
Su ne kadar aksın böyle?
Bir 10-15 dakika abi.
15 dakika.